Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Yılmaz. Yepyeni bir bilgi serisiyle karşınızdayım. Bu seride fitness ve vücut geliştirme ile ilgili tecrübelerimi size aktaracağım. Bugünkü konumuz kas gelişimi ile alakalı. Ağır kilo mu kaldırmalıyız, hafif kilo mu kaldırmalıyız? 1 Haziran'da spor salonları açılıyor ve bundan sonra bu tarz videolarla sizin daha çok bilgi sahibi olmanız için küçük küçük bilgiler, sizin daha kolay anlamanız için kolay anlaşılır bir şekilde ufak videolar hazırlayacağım. Umarım şimdiden beğenirsiniz. Bugünkü konumuz hazır spor salonları açılıyorken size kas gelişimini ağır kilo kaldırarak mı yoksa hafif kilo çok tekrar yaparak mı bunu tartışacağız. Bilimsel araştırmalardan bahsedeceğim. Bakalım ne yapmanız gerekiyor, nasıl ağırlık kaldırmanız gerekiyor. Ufak ufak bunlardan bahsetmeye başlayalım. Bu konu hakkında uzun yıllar birçok araştırma yapılmış. Peki sizce ağır kilo az tekrar mı yoksa hafif kilo çok tekrar mı? Bu araştırmalar 8-12 tekrar aralığında yapılan egzersizlerin hipertrofiyi desteklediği üzerine yapılmıştır. Aynı zamanda örneğin bir hareket yapıyorsunuz, deadlift, bir tekrar yapabiliyorsunuz ve ikinci tekrar çıkmıyor. Maksimumunuz bir tekrarda 100 kilo. Diyor ki %65'inden fazlası da hipertrofiyi destekliyor. Örneğin 65 kilo ve üzeri yapabiliyorsanız deadlift'i hipertrofiyi destekleyebiliyor. Yani kısacası ağır kaldırıyorsanız hipertrofi vardır diyor. Kendinizi zorluyorsanız ve ağır kilo kaldırıyorsanız, 8 tekrar 10 tekrar yapıyorsanız kas yapımını %100 destekleyen açıklamalar var arkadaşlar. Aynı zamanda 90'ların sonu ve 2000'lerin başında Mr. Olympia'da yarışan sporcular genelde hep ağır kaldırırdı. Yani Ronnie Coleman, Jay Cutler örneğini verebiliriz. Kevin Lower'ın örneğini verebiliriz. Bunlar sürekli çok ağır kilolarla çalışıp mükemmel formlara, mükemmel kaslara ulaşan üst düzey sporculardır aynı zamanda. Bu örnekleri de rahatlıkla verebiliriz. Peki hafif ağırlıkların da kassal gelişimimizde faydalı olacağını düşünmüş müydünüz? Bir tekrarda kaldırabileceğimiz ağırlığın %30'unu kaldırdığımızda hipertrofiyi destekleyen araştırmalar da var arkadaşlar. Yani 100 kilo kaldırıyorsunuz, bir tekrar yapıyorsunuz, yapabiliyorsunuz.
Ve size diyor ki bunu diyor 100 kilo kaldırma, 30 kilo kaldır ama çok tekrar yap. 25-35 tekrar aralığında yap. Yine de diyor ki size kas yapabilirsin diyor. Peki sizce bu gerçekten mantıklı mı? Genelde düşündüğümüz nedir? Çok tekrar yaparsak definasyon, yağ yakımı. Ama araştırmalar bunu söylemiyor arkadaşlar. Araştırmalar diyor ki 25-35 tekrar aralığında maksimumunuzun %30'unu kaldırıyorsunuz ve 25-35 tekrar yapıyorsunuz ve diyor ki size hipertrofiyi gerçekten sağlayabiliyorsunuz diyor araştırmalar. Başlarda bu araştırmalar spora yeni başlayan insanlar üzerinde denenmiş ve öngöreceğiniz üzere spora yeni başlayan bir insan zaten ne yapsa kas kazanacağı için belli bir süreden sonra bunlar zaten çok fazla ciddi gözle bakmamışlar. Ama sonrasında 3 yıl spor geçmişi olan insanlar üzerinde denenmiş. Bunları ne yapmışlar? 25-35 tekrar az kilo belli bir gruba yaptırılmış. 8-12 tekrar ağır kilo belli bir gruba yaptırılmış ve belli bir süre bu antrenman sistemleriyle bu insanlar denenmiş. Sizce sonuç ne olmuş?
Tabii hemen.
Düşünebilirsiniz. Ağır kilo az tekrar yapanlar daha fazla kas yapmış diye düşünebilirsiniz. Ama sonuçlar diyor ki biceps, triceps ve quadriceps ölçülerine göre iki grupta benzer sonuçlar sergilemiş arkadaşlar. Yani 25-35 tekrar aralığında hafif kilo kaldırsanız da ağır kilo kaldırsanız da hiçbir fark olmuyormuş. Son zamanların araştırmalarına göre diyor ki ikisi de belli başlı, yani biceps'te, triceps'te, kol ölçüsünde yani bacak ölçüsünde benzerlik gösteren ölçülerle karşılaşmış bilim adamları. Ve bize diyor ki hafif kiloda kaldırabilirsiniz, ağır kiloda kaldırabilirsiniz. Peki bu araştırmadan sonra hep hafif mi kaldırmalıyız sizce?
Bilirsiniz.
Veya hiç ağır kaldırmamalı mıyız? Ne yapmalıyız? Örneğin şu örneği verebilirim. Spora yeni başlayan bir üye düşünün. Bir sporcu düşünün. Ve hareketleri doğru bir şekilde yapması gerekiyor. Hareketleri doğru bir şekilde yapması gerekiyor. Hareketleri ağır yaptığını düşünün. Örneğin bench press yapıyor ve hareketi ağır yapmaya çalışıyor. Yapamayacağı egzersizi, yapamayacağı ağırlığı orada yapmaya çalışıyor ve gerçekten çok zorlanıyor ve hareketi doğru bir şekilde yapamıyor. Sizce bu doğru mu? Değil. Halbuki 15 tekrar, 20 tekrar yapsa o harekete alışana kadar hem kas kazanır hem hareketi kesinlikle doğru yapar. Ama bizim mantığımızda ne var? Örneğin ağır kaldırayım. O ağır kaldırıyor, ben ondan daha fazla ağır kaldırmalıyım. Aslında bu böyle değil. Hareketlere alışana kadar belli bir ağırlıkta, yani tabii ki hep hayatınızın sonuna kadar 5 kilo ile çalışın demiyorum. Ama hareketi doğru yapmak adına, hareketi kaçırmamak adına, başka eklemlerinizi sakatlamamak adına, Ne yapabilirsiniz? Hafif kilo çok tekrar yaparak egzersize alışana kadar, daha fazla ağırlıkları arttırana kadar bu programlar üzerinde ilerleyebilirsiniz. Geçmişteki bilgilerimiz en iyi sonucun 8-12 tekrar aralığında yapılan egzersizlerin hipertrofiyi sağladığını gösteriyordu. Ancak günümüzde yapılan araştırmaların da 25-35 tekrar aralığında hipertrofiyi sağlayabileceğini kesinlikle kanıtlamıştır arkadaşlar. Şimdi nasıl bir antrenman yapmalıyız? Sonuç nedir? Bize sonucu söyle diyorsanız arkadaşlar, sonuç olarak arkadaşlar yüksek ağırlıkların önderliğinde hafif ağırlık çok tekrarlara da yer verebilirsiniz antrenmanınızda. Bu sizin gelişiminizi kesinlikle engellemeyecektir. Hatta gelişmenize daha çok destek olacaktır. Farklı antrenman teknikleri sizin gelişmenizi tam olarak destekleyecektir. Örneğin göğüs antrenmanında hem ağır kilolar hem hafif kilolar, bunları iyice karıştırarak daha güzel bir antrenman sistemi sağlayacaksınızdır. 4 egzersiz, 5 egzersiz yapıyorsanız bunların birkaç tanesini yüksek ağırlıkta ve birkaç tanesini az ağırlık çok tekrarlarla kesinlikle desteklemelisiniz. Örneğin ben antrenmanlarımda hem çok ağır az tekrar, hem yüksek tekrarlar, drop setler, süper setler, bir antrenmanda bunların hepsini harmanlayıp antrenman sistemimin içerisine koyuyorum ve daha yüksek, daha yüksek, daha tahribat içeren antrenmanlarım oluyor. Daha verimli hissediyorum bu antrenmanları. Kendimi daha çok kaslarıma zarar verdiğimi hissediyorum. Çünkü belli bir sisteme bağımlı kaldığınızda sürekli alışıyorsunuz ve alıştığınız antrenman sistemi sizi bir ileri level'a taşımıyor maalesef. Bu yüzden o günkü çalışacağınız kasa onun hiç tahmin etmeyeceği bir hasar vermelisiniz ki siz daha çok geliştirebilsin. O yüzden bütün hem hafif hem ağır, ağır özellikle yani çok bütün setlerim ağır geçiyor. Hani 5 hareket yapıyorsam 3 tanesi ağırdır, bir tanesi çok tekrardır, bir tanesinde de ya süper set ya drop set ekleyebilirim. Bu tarz antrenmanlardan ben daha çok verim alıyorum. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız veya hangi konularda video gelmesini istiyorsanız lütfen videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu konular hakkında sizi daha çok bilgilendirmek isterim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Görüşmek üzere.